Merhaba çocuklar. Bugün ikinci sınıf altıncı ünite veri ve ölçme konumuzun iki yüz kırk beşinci sayfadaki alıştırmalarını birlikte yapacağız. Şimdi bu alıştırmada öncelikle bir grafik verilmiş. İki sın-, ikinci sınıfların erkek öğrenci sayıları. iki A, iki B, iki C ve iki D şubeleri var. Kaçar tane erkek öğrencileri var? Onları grafik ile göstermiş. Yalnız burada unutmamamız gereken, gözümüzden kaçmaması gereken bir not var. O da tablonun altındaki parantez içinde verilmiş olan bilgiler. Diyor ki her şekil üç öğrenciyi göstermektedir. O halde her şekil üç öğrenciyi gösteriyorsa üçer üçer sayacağım. Çünkü her şekilim üç tane öğrenciyi temsil ediyor. iki A'yı o şekilde bulacağım. iki B şubesindeki öğrenci sayılarımı da yine üçer üçer sayarak bulacağım. iki C sınıfı öğrencilerinde sonra iki D sınıfı öğrencilerinde üçer üçer sayarak bulacağım. Haydi bulalım o zaman. Üçer üçer saymayı zaten biliyoruz. Hadi başlayalım bakalım. iki A sınıfında kaç tane erkek öğrenci varmış? Her şekil üç öğrenciyi gösterdiği için bir daha söylüyorum. Her şekil, her şekli üçer üçer sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. O halde iki A sınıfında tam on beş kişi var. Not olarak altına yazalım. iki B sınıfında yine üçer üçer sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane öğrencim var. iki C sınıfında yine üçer üçer sayarak buluyorum. üç, altı, dokuz. dokuz kişi. iki D sınıfında üç, altı, dokuz, on iki. Yine on iki eşit. Evet. Hadi bakalım şimdi. Bunları buldum. Grafikte gösterilen bilgileri kullanarak aşağıdaki tabloyu doldurunuz ve aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Evet çocuklar, bunu sıklık tablosuna göre yapacağız. Ama çetelesinde yapabiliriz yanına. Evet, tablo. Tablom neydi? Bu grafik ise bu da tablo. Grafiğin adı ne ise bu grafik bu tabloyla bağlantılıysa tablonun adı da grafiğin adıyla aynı olmalı. O halde ikinci sınıfların erkek öğrenci sayıları. Biraz taşabilir yazılarımız. Evet, iki A sınıfında kaç öğrencim vardı? on beş. Şimdi buraya dikkatli bir şekilde on beşimi yazıyorum. iki B sınıfında on iki. iki C sınıfında dokuz. iki D sınıfında on iki öğrencim var. İşte. Bunları doldurduğuma göre şuraları silebilirim artık. Bunlar benim hatırlamam için yazdığım notlarımdı.
Evet. Buraya da geçirdim zaten. Şimdi A şıkkından başlıyorum. Sorularımı cevaplamam lazım yanına. En az erkek öğrenci hangi sınıftadır? Hem bunu grafikte de görebilirim en az öğrenciyi. Tablomda da en az sayıya bakarak da bunu bilebilirim. Evet, bakıyorum. En küçüğü şu iki C sınıfı, gördünüz değil mi? Ve kaç kişiymiş? dokuz. Gerçekten de en küçük sayı ve en düşük grafik iki C sınıfına ait. O halde yazıyorum. iki C sınıfındadır nokta. En fazla erkek öğrenci hangi sınıftadır? Yine çok olan sütunu veya çok olan sayıyı bularak bunu cevaplandıracağım. Tabii ki de iki A sınıfı en yüksek olan. Bakıyorum, evet, iki A sınıfı on beş kişi. iki A sınıfındadır. C'ye geçiyorum. Hangi sınıfın erkek öğrenci sayıları birbiriyle aynıdır? Az önce de zaten grafikleri yaparken de sayılar birbirini çıkarttı. Hem de iki sütun grafiğinin de birbirinin eşit olduğu yerleri rahatlıkla görerek sayılarını bilmesem bile iki B ile iki D'nin eşit sayıda olduğunu söyleyebilirim. Yine de bakalım kaç idi? iki B on iki, iki D on iki. Hemen yazıyorum. iki B ile iki D sınıfları. Şimdi Ç şıkkına bakıyorum. İkinci sınıflarda toplam kaç öğrenci vardır? İkinci sınıflarda. Şimdi bunu bulabilmem için e, iki A, iki B, iki C, iki D'deki erkek öğrenci sayılarının grafiğiydi. E demek ki ben bunların hepsini toplar isem bu dört şubede kaç tane erkek öğrencim var? Bunu rahatlıkla bulurum. Bunu da yapıyorum hemen. Alt alta toplayabilir miyim? Toplarım. on beş, on iki, büyük sayıyı tekrar yazacağım on ikiyi. dokuz küçük olduğu için birler basamağında ve en sona yazacağım. Biliyorsunuz toplama işleminde toplananların yeri değişse bile sonuç değişmiyor. Ve hesaplıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. Yani komşudaki onluğa verdik iki, üç, dört. İşte cevap kırk sekiz. Ben de hemen yanına kırk sekiz öğrenciyi yazıyorum. Vardır diye, diye cümlemi tamamlayabilirim. Evet, devam ediyorum.
Arka sayfasına geçiyorum şimdi çocuklar. Dondurmacı Ali müşterilerine en çok hangi dondurmayı tercih ettiklerini soruyor. sekiz kişi çikolatalı, altı kişi vanilyalı, beş kişi çilekli, dört kişi limonlu dondurmayı tercih ediyor. Çocuklar böyle soruları okurken böyle gruplar yaparsanız küçük küçük gruplar tabloyu doldurmanızda rakamları karıştırmamanız da sizin için faydalı olur. Çünkü bunu çok kez de görüyoruz. sekiz kişi çikolatalı, altı kişi vanilyalı diyor ya. Tabii bazen unutabiliyoruz, karıştırabiliyoruz. Çikolatalıyı altı kişi sanıyoruz. Çikolatadan sonra altı gelmiş ya. Bazen bu bizi yanıltabiliyor. O yüzden okuduklarımızı böyle bir öbek içine alalım. sekiz kişi çikolatalı diyor. Bunlar bir öbek. Veri öbeği. altı kişi vanilyalı. altı kişi vanilyalı. beş kişi şöyle devamında çilekli. dört kişi de limonlu. Evet, müşterilerin tercihini çetele ve sıklık tablosunu gösteriniz demiş. Önce mutlaka tablo adı olmalı. Tablo adsız hiçbir veriler yazılmamalı. Evet, ne diyoruz tabloya? Dondurma sevenler tablosu. Dondurma sevenler. İkisi de aynı olacağına göre dondurma sevenleri de çetele tablosuna yazacağım. Evet, önce şu mavi yeri sıklık tablosuyla dolduracağım. Pembe yeri de çetele ile dolduracağım. Çetele tablosuyla dolduracağım. Evet, dondurma sevenler, dondurma sevenler tablomun adı. Çikolatalı. Kaç kişiydi çikolatalı? sekiz kişi çikolatalı. sekiz. altı kişi vanilyalı. altı. beş kişi çilekli. beş. dört kişi de limonlu. dört. Şimdi bunun çetelesini yapalım. En çok sevdiğim yerdir benim de çetele yapmak. Çetele biliyorsunuz, öğrendiniz artık, çiziklerle gösteriliyor ve her bir beş öbekte toplanıyor. Beşerli gruplar halinde bu çizgilerimizi çiziyoruz. Hemen yapalım bakalım. sekiz çizgiyi nasıl çizeceğiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşte bu kadar. Burası beş, altı, yedi, sekiz. Bunu bağlayamam. on olması lazım bağlayabilmem için. Devam ediyorum. Vanilyalı altıymış. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çilekli beşmiş. bir, iki, üç, dört. Bu da beşinci. Limonlu da dört kişiymiş. bir, iki, üç, dört. İşte bu kadar. Çetele tablom bu kadardı. Şimdi devam ediyor. Bir de bunu grafikle gösterin demiş. Bunu da mutlaka göstermem gerekiyor. Çocuklar, burada tablomun ismi neyse grafiğimin ismi de o olmalı. Birbiriyle bağlantılıysa. Evet, dondurma sevenler grafiği.
Dondurma sevenler grafiği. Evet, şimdi bunu yazdıktan sonra şu okumun birini oklarımın uçlarına mutlaka verilerimi yazacağım çocuklar. Bu tarafta e, dondurma çeşitleri, bu tarafta da sayılarım var. Kişilerin sayısı. O halde ben e, şu okuma don, e, dondurma çeşitlerini yazıyorum. Dondurma çeşitleri.
Yakışma bana bana.
Ah, kuzum geldi. Evet, devam ediyorum. Dondurma çeşitlerini bu ok ucuma yazdım. Şu ok ucuma da kişi sayılarını yazacağım. Kişi sayıları. Nasıl sütun ve çetele tablosunda mutlaka iki verim var ise, bir tarafta dondurma çeşitleri, bir tarafta da say- kişi sayıları varsa, burada da her bir okum e, kişi sayılarını ve dondurma çeşitlerini göstertmeli. Evet, kişi sayıları. En küçüğü dört, en büyüğü sekiz. Ben bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz şeklinde yazabilirim. Çünkü sayılarım küçük ve bu oka da birden sekize kadar rakamlarım rahatlıkla sığabilir. Bunu yazarken de eşit aralıklar koymaya özen gösterdim, göz kararı. Şu aralıkların mutlaka eşit olmasına da biraz dikkat ediniz. Buna dikkat ettiğimiz zaman grafiğimiz çok düzgün olacaktır. Verilerini de doğru yerleştirmiş olacağız. Evet, kişi sayıları ve dondurma çeşitleri. O halde buraya da dondurma çeşitlerini yazacağım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İlk dondurma çikolatalı. Burası çikolatalı olsun. Burası vanilyalı. Vanilyalı. Burası çilekli. Ve şurası da limonlu. Evet. Şimdi çikolatalı, vanilyalı, çilekli, limonlu yazdıktan sonra bunları e, bir şekil ile gösterelim. Ne olsun bunlar mesela? Çiçeklerle gösterelim mi? Bir arka sayfada erkek öğrencilerin sayısını e, her bir şekli gülen bebek ile göstermişti. Biz de çiçek ile gösterebiliriz. Evet, çikolatalı sekiz taneydi değil mi? O halde sekiz tane çiçek çizeceğim. Ama tabii şu hafif Çizgilerimi çizeyim ki ne aşağıda ne yukarıda olsun. Aynı hizada olmasına özen göstermeliyim. Bunu yaparken bir büyüğünüzden de yardım alabilirsiniz. Çok hafif hafif çizgiler çiziyorum. Amacım resimleri çizerken sembolleri kaymaması. Ne yukarıda kalsın ne aşağıda kalsın. Grafiğim düzgün ve muntazam çıksın. Evet, şimdi çikolatalı sekiz. O halde tam sekiz tane çiçek çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İşte çiçeklerimin de yine aynı boyda olmasına da özen gösterdim. Ne büyük ne küçük olsun.
Bana bana bana.
Devam ediyorum vanilyalıdan. altı kişi de vanilyalıydı. Şimdi altıya kadar da çiçek yapacağım.
Yani senin, senin mi telefonun mu?
bir. Evet tatlım.
Tamam. Kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu arada küçük çocuğum yine gelip gelip duruyor sağ olsun. Evet, vanilyalı altı tane. Şimdi çilekli beş taneymiş. Çilekliden de beş tane çiziyorum. Yine şu hayali çizgilerimi takip ederek. bir, iki, üç, dört ve beş. beş çiçeğim de burada. Limonlu dondurmaya bakıyorum. Kaç kişiydi? dört. Buna da dört tane çiçeğimi çiziyorum. bir, iki, üç ve dört. İşte çocuklar, alıştırmalarımızı da bu şekilde yaptık. Sizler de aynı şekilde takip ederek bu şekilde yapıp hem konu tekrarı öğrenmiş olursunuz, hem de doğru bir şekilde alıştırmalarımızı da yapmış olursunuz. Kolay gelsin.